Artık ufaktan bir gebe kalsak iyi olacak. Gebelik belirtisi diyelim arkadaşlar. Gebelik belirtisi. Nedir bu gebelik belirtisi? İkiye ayırıyor, çok basit. Bir ihtimallerim vardır. Bir de kesinleri vardır bunun. Ya kesin hamilesindir ya da ihtimaller. Hemen ihtimalin altına biz derslerde şunu yazıyoruz. Yeşilçam olayları. Öğürdü, midesi bozuk, bulandı, işte gitti, kustu, karnı çok aç, karnı çok tok, adet gecikti. Bunların hepsi arkadaşım birer ihtimaldir. Benim için kesinleri değil. Tamam mı? Test yaptım. Gebelik testim pozitif çıktı. Ya da çift çizgi çıktı. Ya da güncel bir şeydir. Mesela beta HCG testi yapıldı. Bu da artı 5 çıktı. Kesin hamilesin. Bitti. Sonra işte annenin bebeğinin hareketlerini hissetmesi. Kesin hamilesi. İşte annenin bebeğinin kalp atışını hissetmesi. Kesin hamilesin. Ya da bebeğin ultrasonda görünmesi. Kesinlikle hamilesin arkadaşlar. Benim için bunları unutma. İhtimaller aşikardır ama bunlar hep test ve gözlem sonucunda ortaya çıkmıştır. Elle tutulur, gözle görülür sebeplerdir. Tamam mı? Kesinleri bilin. Geç, ne var? Aile hekimi kontrol zamanları. Hatta şuraya yazayım. Şimdi aile hekimi kontrol zamanları. Gebe kaldınız, tamam mı? Bu kontroller çok önemli. Eğer bebeğinizi kaybetmek istemiyorsanız arkadaşlar kontrollere gideceksiniz. Şimdi bizim ülkede <laughs> pimpirikli bir aile ise dakika başı hastaneye gider. 3 güne, 3 güne, 4 güne, haftada bir, 2 haftada bir kesin giderler. Sıkıntı yok. Hatta mesela bebekte özel bir durum oluşmuştur ya da annenin kritik bir süreci vardır. Yine daha sık, daha erken gidilen durumlar vardır. Ama bizlere der ki hani kardeşim hiç gitmiyorsan şu dörtlü kontrole git derler. Mesela 3,5. ay git diyorlar birinci kontrole. Sonra 4,5. ay git diyorlar. Ay bunlar bu arada. İkinci kontrole. Sonra diyorlar bir 7-8. aylarda git üçüncü kontrole. Bir de diyor ki doğuma yakın 8,5-9 aylıkken git dördüncü kontrole. 3,5. ay, 4,5. ay, 7-8. aylar, 8,5-9. aylar. 4 kontrol olmak üzere oluşuyor arkadaşlar. Bu yıl ekledim yine. Bebek ve çocuk izlemini de burada vereceğim. Bebek ve çocuk izlem.
Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü çocuk sağlığı için arkadaşlar izlem süreçleri vardır. Mesela bebeği izlerler. Ne zaman? İlk 48 saat bir izlerler. 15. gün bir izlerler. 41. gün izlerler. 2. ay, 3. ay, 4. ay, 6. ay, 9. ay ve 12. ay izlerler arkadaşlar. Şunları da güzel yazayım. 15. gün, 41. gün. Tam 9 kez izlendi. İlkini ilk 48 saat içerisinde, ikinci haftanın sonunda 40'ı çıktıktan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü, altıncı, dokuzuncu, 12. aylar olmak üzere 9 kez. Çocuklara geldiğinde ise arkadaşlar burada 1-3 yaştaki çocukları 6 ayda bir izlerler. 4-6 yaş arasındaki çocukları da yılda bir kez izlerler. Bu da zaten yine 9 keze tekabül ediyor. Bebek ve çocuk izlemi budur. Hemen şurada bak 1-3 yaş arasında, yani yıla 2 kere hesaplarsan 6 kere, 4 ile 6 yaş arasında 3 kere daha izliyorlar, 9 kez. Bebek için de bu senaryo vardır. Bu yıl ekledim arkadaşlar bundan. Sonra gebelik dönemleri varmış. Onu da mı buraya sileyim, bir temizleyelim. Temizleyelim. Gebelik dönemleri. Gebelik dönemleri. Değerli öğretmenler, 3 dönem ayıracaksın. Bak, zigot. Biraz önce dölüt diye anlattım, doğru mu? Bu 0-2 haftalık süreçtir. Unutma, döllenme falloplarda gerçekleşiyordu. Zigot dönemi 0-2 haftalık evredir arkadaşlar. Bunu deneme sorusudur. 3'e ayırırlar arkadaşlar. Zigotu 3'e ayırırlar. İşte iç, orta, dış diye. Ektoderm, mezoderm, endoderm. Katmanları varmış. Böyle bilgeç. Sonra arkadaşlar en kritiği olan embriyo evresidir. Arkadaşlar bu 2-8 haftalık evredir ve KD'dir. Çünkü düşük ihtimalinin en fazla olduğu dönem embriyo evresidir. Kritik dönemdir. 2 ve 8. haftalar. Sonra fetüs de arkadaşım. Fetüs. Bu çocuğu 8. hafta alırsın. 8. haftadan doğuma kadar. Bu da en uzun evre. Bu en kritik evre. O yüzden şunu yazalım. Düşük ihtimali En yüksek. Tamam. Bunlar senin gebelik dönemleri. Devam. Bebek hareketi. Hatta şuraya yazı vereyim onu. Diğer kısma da siklusu açıklarım. Arkadaşlar bebek hareketi. Şimdi arkadaşlar daha önce doğum yapmış anneler, bebek hareketini 17. haftada hisseder. Tamam. İlk doğumu olan anneler ise 18. haftada hisseder. Bir şey de değişmiyormuş arkadaşlar. Bebeğin hareketini hemen hissedeyim diye daha önceden doğum yapmana gerek yok bence. Daha önce doğum yaptıysan 17. haftada hissediyorsun. İlk doğumunsa 18. haftada bebek hareketlerini hissediyorsun değerli öğretmenlerim. Şimdi şurada adet siklusu faslı var. Bunu bir işleyeceğim. Adet siklusu. Arkadaşlar adet siklusu nedir? Adet siklusu şudur. Bir kadının adetinin başladığı günden diğer adetin başladığı güne kadar geçen süredir. Adet siklusu. Bir kadında adetin başladığı günden diğer adetin başlayacağı güne kadar geçen süredir. Bu 21-35 günlük bir evredir. Sen bunu 28 eksi artı 7 gün dersin. 21-35. Ve 2-8 gün arası da kanama olur. 2-6, 2-7, 2-8. Bu da kanamasıdır. Zaten ilk adet menarjdır, unutma. Zaten adet kanamasına da biz menstruasyon dedik. Bunu da unutma. Adetin kesilmesi de arkadaşlarım, kesilmesi de menopozdu. Menopozdu arkadaşlar. Bunu da unutma. Bilgilerimiz olsun. Şimdi Negele yöntemimiz var, tamam mı? Negele. Burada bir yöntem uygulanıyor. Negele yöntemi. Arkadaşlar Negele yöntemindeki amaç tahmini doğum gününü hesaplamaktır. Adet kesintisine göre tahmini doğum günü hesaplamak. Tahmini doğum hesaplamasıdır Negele yöntemi. Mesela 20 Ekim 2021'de son adet tarihi annemin. 20 Ekim 2021 olsun. Tamam mı? Ne zaman doğacak diye hesaplayacağız. Bak üşenme. Kısa yolu. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'da doğacak. Sonra yıla bakıyorsun 2021 atlamış mıyım? 2022 yaparsın. Güne de artı 7 artı 10 eklersin. Tamam mı? Bu üşenmeden gideceğin yol. Yönteminde ise şu vardır. Aydan başla. Mevcut aydan 3 ay geri git ama onu sayma.
Eylül, Ağustos, Temmuz. Tamam. Doğacağı ay belli. Temmuz ayı. Şimdi zaten Ekim. Yıl atlayacak mı? Atlat 2022. Güne de artı 7 ve artı 10 ekle. 27-30 Temmuz 2022'de bu bebek dünyaya gelecektir. Şimdiye kadar böyle bir soru sorulmamış ama sen mantıken bil ne gele neymiş ya, tahmini doğum nasılmış ya hesabını yaparsın. Şimdi adet siklusunu da anlattım. Burada overiyal siklus var. Overiyal siklus dediğinde ne aklına gelecek? Endometriyal siklus dediğinde aklına ne gelecek? Abi zaten overler yumurta çiftliğiydi değil mi? Sağlıklı yumurta üretiyorsun. Overiyal siklus dediği her ay sağlıklı bir yumurtanın olgunlaşıp gelişmesi. Overiyal siklus. Endometriyal siklus neydi? Döllenmiş yumurtayı rahme taşıyordu. Endometriyal siklusta da bir yumurta eğer döllendiyse arkadaşlar rahme taşır. Döllenmediyse o kurulur, kurur ve dışarıya atılır. Yani menstruasyon. Endometriyal siklus da budur. Döllenmediyse dışarıya at, sağlıklı yumurta üret. Bu. İki siklusun ayrımı da budur değerli dostlarım. Diğer dersimizde görüşürüz.